Yatay ve dikey ötelemelerde fonksiyon grafiğin şekli bozulmamaktadır. Bakın arkadaşlar, ister yatay öteleme olsun, ister dikey öteleme olsun, fonksiyon şekli değişmiyor. Değişen sadece nedir arkadaşlar? X ve Y değerleridir. Şekil, şekil kesinlikle aynı kalır, değişmez. Bunu hemen görelim. Bakın ortada ne var? Y eşittir X doğrusu var değil mi? Bu iki şekilde ötelenmiş. Kırmızı ve mavi görüyoruz arkadaşlar. Bakın buradaki X ve Y değerleri ne olmuş? Değişmiş değil mi? Değişmesine rağmen grafiğin şekli bozulmamış. Yine nedir? Gördüğümüz gibi sağ yatıktır. Tamam mı? Bu önemli bir bilgi. Bunu mutlaka göz önünde bulundurmamız gerekiyor. Kaldığımız yerden devam edelim. Şimdi bir örneğimiz var arkadaşlar. Bunu çizelim. Hem geçen dersin tekrarı olur hem de yeni şeyler öğrenmiş olacağız. Herkes şekli görebiliyor değil mi? İyi kötü. Burada altına çizeceğiz. Şimdi A şıkkına bakalım arkadaşlar. Sizce A şıkkında ne yapmamız gerekiyor? Geçen hafta derse girenler özellikle hatırlayacaktır.
Hocam iki birim sağa kaydıracağız.
İki birim sağa. Evet. Şimdi ne yapıyorduk? Parantez içerisindeki ifadeyi arkadaşlar ters işaretini alıyorduk. Ya da sıfıra eşitliyorduk. Fark etmiyor. Sıfıra eşitlersek yine sıkıntı olmaz. X eksi iki sıfıra eşitledik. Buradan x eşittir nedir? iki. Pozitif çıktığı için arkadaşlar iki birim ne yapacağız? Sağa öteleyeceğiz. Şimdi bakın bu grafiği olduğu gibi iki birim sağa öteliyorum. Öteleyelim. Grafiğin şeklinin değişmemesine dikkat edin arkadaşlar. Aksi halde yanlış olur. Şimdi şöyle bir şey çizsem acaba doğru olur mu? Siz de bir bakın. Şöyle bir şey çizsem doğru olur mu acaba?
Eksik var mı? Fatma gördün mü?
Hocam şeklinde bir sorun yok sanki.
Yok mu? Tamam.
Yani eğim olarak biraz uzak.
Ee, tabii. Şimdi burada arkadaşlar hani tam emin olmak için değerleri vermeye başlarım. O zaman çok daha iyi anlaşılacaktır. Şimdi bakın. İki birim sağa kayması gerektiğini söyledik değil mi? Şimdi burada bir kırılma var değil mi? Bu kırılmanın apsisi nedir? Eksi iki. Bu iki birim sağa gittiği zaman bu kırılma artık nereye gelmiş olur?
Sıfıra.
Evet bak bu normalde nedir? iki birim solda. Bu iki birim sağa geldiği zaman şuraya geldi değil mi? Tam nereye, nereye gelir? Orijin üstüne geldi değil mi? Bakın daha önce gelir nereye? Şuraya gelir. Bak kırılma geldi buraya. Tamam mı? Demek ki bu neymiş? Doğruymuş. Peki şuradaki x değeri nedir? sıfır. Yeni x değeri ne olması gerekiyor sizce? Yani apsis değeri
İki.
iki olması gerekiyor değil mi? Bu arada arkadaşlar şuradaki sayı kaçtır? Şu sayı kaçtır?
Bir.
Yine birdir değil mi arkadaşlar? Bakın yine birdir. Şuradaki sayı bir ise buradaki sayı da yine nedir? birdir. Tamam. Yazarak ilerleyelim. Başlangıçtaki x değeri nedir? sıfırdır. iki birim sağ ötelediğim zaman artık bu sıfır ne olacaktır? iki olacaktır. Yani ben buraya ne yazacağım? iki yazacağım. Peki şurası kaç olur?
Üç.
Değişmez arkadaşlar. Burası nedir? Yine üç olur. Buradan bir sonuca varacağız birazdan.
Üç hocam. Üç.
üç olur değil mi? Evet. Peki şurası kaç olur?
Dört.
dört olur ha değil mi? Daha önceden burada x değeri neydi? iki. Bunu iki birim sağa ötelediğim zaman burası artık ne olacaktır? dört olacaktır. Peki buradaki y değeri ne olur? Evet, önceden de iki idi. Sonradan ne olacaktır? iki olacaktır. Şöyle. Şurası bir, burası nedir? iki. Şimdi toparlıyoruz. Sağ ötelemede arkadaşlar tamamen x değerleri değişir. Y değerleri değişmez. Yani eksi iki ne olur? sıfır olur. sıfır iki olur. iki ise dört olur. Her seferinde iki ekliyorum. Bunun dışında y değerleri hepsi nedir? Aynıdır. Önceden birdi, yine bir. Önceden iki idi, yine iki. Önceden üçtü, yine ne, ne olacaktır? üç olacaktır. Tamam. Bu birincisi. Bu nedir arkadaşlar?
Yatay öteleme, tamam mı? Peki öbürüne bakalım. B şıkkını ne yapmamız gerekiyor? Sizce ne yapmamız gerekiyor?
Bir birim sola, iki birim aşağı mı? Yok, iki birim yukarı mı?
Kim söyleyebilir?
Hocam bir birim sola, bir birim aşağıya.
Hangisi öncelikle yapmamız lazım?
Aşağıya. Hocam ikisi bir birim. Bir birim sol.
İçeriden başlayalım. Karışık olmaması için. Bunu sıfıra eşitliyoruz değil mi? X artı biri sıfıra eşitledik. Buradan x eşittir ne çıktı? Eksi bir çıktı. Bu ne demektir? Bir birim sola öteleme demektir değil mi? Bunu bir birim olduğu gibi sola öteliyorum arkadaşlar. Siz de takip edin. Bakın bu daha önce de neydi? Eksi iki. Şimdi ne olacak? Kaç yazmam lazım? Kaç yazmam lazım?
Eksi üç.
Eksi üç tabi. Bakın hep ne yapacağım? bir çıkaracağım. Güzel. Bu önceden neydi? sıfır. Şimdi ne olacak? Eksi bir. Bakın bu kırılma artı eksi birde gerçekleşecek. Peki burası ne olacak?
Bir.
bir. ikiden bir çıkardım. Burası ne oldu? bir oldu. Başka da bir şey yok. Burası yine ne olacak? üç olacak değil mi? Bakın burası üç olacak. üç olacak. Burası yine ne olacak? bir olacak. Burası yine ne olacak? iki olacak. Değişen bir şey yok. Peki bunu hallettik. Devam ediyoruz. Burada başka bir şey daha var. Değil mi? Başka bir sayı var. Bu sefer ne yapmamız lazım? Eksi iki gördüğümüzde.
İki birim aşağı.
Bir birim aşağı.
Evet, iki birim aşağı indirmemiz gerekiyor. Siz de gözünüzle takip edin. Tabi dediğim gibi arkadaşlar, normalde sınavda böyle bir şey yapmayacağız. Yani Ö S Y M sınavında ama mantığını öğrenmemiz lazım.
Zaten kısa bir konu. Bundan sonra çok, çok fazla bir şey yok. Şimdi bakın az önce sola doğru bir birim ötelerken hiçbir y değerine karışmadım değil mi? Çünkü x eksenin sağına ya da soluna biz ötelemeyi gerçekleştirirken hiçbir y değerine karışmıyoruz. Burada ise tam tersi. Bu sefer arkadaşlar hiçbir x değerine karışmayacağız. Sadece y değerleri ne yapacağız? Aşağıya da yukarı öteleyeceğiz. Şimdi burada sayı neyse direkt onu dikkate alıyoruz. Az önce arkadaşlar artı bir vardı. Ters işaretlisini yaptım ya da sıfıra eşledim. Eksi bir oldu. İşaretin tersine göre hareket ettim. Burada ise olduğu gibi. Eksi iki yazdığı için iki birim ne yapmam lazım? Aşağı ötelemem gerekiyor. Bakın grafiği olduğu gibi ne yapıyorum? iki birim aşağı öteliyorum. Şöyle öteleyelim. Sonra zaten konuşuruz. Bakın artık bu grafikle işimiz yok ha, unutmayın. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi burası sizce nedir? Şu değer nedir? Şuradaki değer.
Eksi üç.
Eksi üç değil mi arkadaşlar? Sonuçta ben aşağıda yukarı ötelediğim zaman x değerleri değişmez. Burası yine nedir? Eksi üçtür. Hiçbir x değerini değiştirmiyorum. Bakın burası nedir? Eksi birdir. Ondan sonra bakın burası daha önceden neydi? birdi. Burası yine nedir? birdir. Hiçbir de, e, x değerini ne yapmadım? Değiştirmedim. Tamam. Şunu bir yapalım. Şimdi y değerlerine bakalım arkadaşlar. Sizce burası kaç olur?
Eksi bir.
Eksi bir. Başka fikri olan var mı?
Ya hocam ben de eksi bir diyorum.
Evet. Bakın daha önceden buradaki y değeri neydi? Artı birdi. Ben bunu iki birim aşağı indirdiğim zaman, yani birden iki çıkardığım zaman bu arası artı ne olacaktır? Eksi bir olacaktır. Tamam. Bunu gördük. Şunu silelim. Tamam. Burası eksi bir. Peki şur-, şurası kaç olur?
Bir.
Bir.
Evet. Daha önceden burası üçtü arkadaşlar. üçten iki çıkardım. bir. Peki buradaki y değeri ne olur?
Kim söyleyebilir?
Soruyu tekrar alabilir miyim hocam?
A şu değeri kaç olur? Y ekseni kestiği nokta.
Aynı kalır.
Tamam. E, aynı mı kalır?
Bir dakika. Hocam hangisini diyorsunuz orada?
Bak rengini değiştireyim. Şu.
O şey olur hocam. İki birim aşağı kayar. Ee, yani sıfır, e, bir, hocam
Bunu bilemeyiz arkadaşlar. <laughs> Evet bilemeyiz. Neden? Çünkü bakın bunu bilmemiz için şu değeri bilmemiz gerekiyor değil mi? Bakın şu değeri. Y ekseni kestiği nokta burası. Y ekseni kestiği nokta iki birim aşağı indirmem gerekiyor ama oradaki değeri bilmediğim için arkadaşlar bu böyle kalır. Tamam mı? Bu, bu iki aşağıdaki değerdi. Bu aşağıdaki değerdi arkadaşlar. Öbürü için herhangi bir şey söylemeyiz. Tamam mı? Evet toparlarsak yatay ötelemede yani sağa sola ötelemede x değerleri değişir. Y değerleri değişmez. Düşey ötelemede yani yukarı ve aşağı ötelemede ise x değerleri değişmez. Y değerleri ne yapar? Değişir. Tamam. İşin özeti bu. Peki geçelim. Burada bazı örnekler var arkadaşlar. Bunları artık siz yaparsınız. Bunun P D F'sini atacağım inşallah. Hazır zaten. Bunları çözersiniz. Şimdi gelelim şuraya. İşlem yapalım biraz. Fonksiyon, fonksiyon grafiğinin x ekseni boyunca iki birim sola ötelenmesiyle oluşan grafiğe ait fonksiyon aşağıdakilerden hangisidir?
Cizre.
Bunu iki farklı şekilde de çözebiliriz arkadaşlar. İki farklı şekilde çöz-, çözmemiz gerekiyor. Önemli çünkü. Şimdi Kübra ne yapıyoruz?
X yerine x eksi iki yazıyorum. X artı iki yazıyorum.
Evet. Şimdi bakın. İki birim sola ötelenmesi ne demektir? İki birim sola ötelenmesi. Evet. Hadi bakalım. Kübra sen de bu arada düşün.
Artı iki demek.
İki birim sola ötelenmesi ne demek?
F eşittir x eksi Pardon, x eşittir eksi iki demek.
X yerine ne yazmam lazım arkadaşlar? X yerine x artı iki yazmam lazım değil mi? Neden? Çünkü x yerine x iki, x artı iki yazmam gerektiğini söyledik. Şöyle biz arkadaşlar yatay ötelemede neye bakıyorduk? İfadeyi sıfıra eşitliyorduk değil mi? Bakın ben bunu sıfıra eşitlediğim zaman ne olur? X artı iki eşittir sıfır. Buradan x eşittir ne çıkacaktır? Eksi iki çıkacaktır. Eksi, eksi olması demek sola doğru ötelenmesi demektir. Zaten soruda dikkat ederseniz ne demiş? iki birim sola ötelenmesi demiş. Öyleyse x yerine ne yazmamız lazım? X artı iki yazmamız gerekiyor. Ya da şöyle düşünelim. Sola öteleme söz konusu, normalde sol negatiftir ama e, yatay ötelemede arkadaşlar tersini düşünüyoruz. X artı iki olur. Bu şekilde düşünebiliriz. Şimdi x gördüğüm her yere ne yazacağım? X artı iki yazacağım. Yazalım. Yani aslında ben neyi hesaplayacağım? Fx artı iki. X gördüğüm her yere x artı iki yazıyorum. Şunu düzeltelim. X artı iki artı beş. Peki bakalım ne çıkacak? Parantez kare artı dört x artı dört. Ondan sonra eksi dört x eksi sekiz artı beş. Şimdi bunlar bunlardan dört x'ler gider. dokuz değil mi? Bu ikisinin toplamı dokuz. sekizi çıkardım, ne oldu? X kare artı bir. Evet, sonuç neymiş? X kare artı bir. Peki başka nasıl yapabiliriz sizce? Daha pratik olarak.
Hocam
Evet.
biz x yerine direkt eksi iki yazarsak yukarıdaki denklemde yine eşit olur.
Bunda sorusu olan var mı? Sayısal değer vermeyeceğiz. Sorusu olan var mı? Burayı siliyorum. Evet, hiç kimsenin aklına gelmiyor mu? Parabolü bir hatırlayalım.
Hocam, hocam denklemi x eksi ikinin karesi artı bir diye yazıp yani
Evet. Güzel, bravo. Tebrik ederim Hava. Aynen dediğin gibi. Tam kare dönüştürerek de bu soru çözebiliriz. Peki öyle yapalım. Bu yol da önemli arkadaşlar. Fx'i önce bir düzenleyelim. Bunu şöyle yazamaz mıyız?
beşi parçaladık. dört artı bir şeklinde. Şu ifade nedir? X eksi ikinin parantez karesidir. Değil mi? X eksi ikinin parantez karesi artı birdir. Şimdi fx artı iki bulalım. Bakın x gördüğüm yere x artı iki yazıyorum. X gördüğüm yere x artı iki yazdım. Bir de yanında eksi iki var. Yazdım. Karesini alacağım. bire karışmıyorum. Bunlar zaten gitti. Sadece x kaldı. O da ne yapacaktır? X kare artı bir. Bakın burada sanki daha kibar oldu değil mi? Bizi aynı sonuca götürdü. Tamam, devam edelim. Fonksiyonun grafiğinin iki birim sola ve bir birim yukarı doğru ötelenmesi ile oluşan grafiğe, grafiğe ait fonksiyon gx'tir. Buna göre gx fonksiyon aşağıdakilerden hangisidir?
Hocam Edirne mi?
Edirne. Edirne.
Edirne. iki birim sola dediği için arkadaşlar x gördüğümüz yere ne yazacağız? X gördüğümüz yere ne yazacağız? X artı iki değil mi? Tamam, önce onu yazalım. iki birim sola dediği için. Yani x, x'i gördüğüm yere x artı iki yazdım. Bir de ön, yanında ne var? Artı üç var. Değil mi? Eksi beş. Buradan ilerleyelim. Bu x artı beşin karesi eksi beş. Tamam. Peki şimdi ne yapacağız? Bir, yirmi, bir birim yukarı demiş. Burada ne yaparız? Evet, bu sefer arkadaşlar y'nin kendisine, yani ifadenin kendisine ne ekleyeceğiz? bir ekleyeceğiz. Hatta şunu açalım. Buradaki işimizi bitirelim önce. X kare artı on x artı yirmi beş eksi beş, o da eşittir. X kare artı on x artı yirmi yaptı değil mi?